Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz oğlum?
Biz parka gidiyoruz.
Evet, parka ve pikniğe gidiyoruz. Bugün de vloglayacağız arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz şimdiden abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar gidiyoruz. Mutlu musun oğlum?
Evet.
Heyecanlı mısın? Tamam, gidiyoruz. Hazır mısınız? Hadi bakalım, yola çıkıyoruz. Evet, biz geldik arkadaşlar. Şimdi Onuralp burada çok güzel eğlenecek. Ben size çekeceğim her şeyi. Çok kalabalık değil, hava biraz bugün kötü. Onuralp oğlum bakar mısın? Mantarlar var. Hii, acaba zehirli mantar mı bu arkadaşlar? Bak anneciğim. Ama elini değme, tamam mı? Zehirli olabilir. Bak burada da var. Elini değme, değme elini. Zehirli olabilir.
Zehirli olma.
Evet, gel hadi çiçek bulalım biz.
Bak, birisi ezmiş.
Evet anneciğim, ezilmiş değil mi?
Evet. Ben sanki görmüştüm mantar.
Evet, nerede görmüştün?
Şurada görmüştüm ben sanki.
Bakalım hadi gel.
Hadi gidelim, sen peşimden gel.
Geliyorum senin peşinden. Arkadaşlar burası çok güzel bir yermiş. Evet, şöyle göstereyim size de. Yağmur yağacak ama. Bilmiyorum ki anneciğim. Bakalım burada ne varmış. Ne varmış orada?
Bir şey yok mu?
Evet, hiçbir şey yokmuş değil mi?
İnekler için odunlar varmış.
Evet. Oğlum, oğlum burada gül bahçesi var. Gül bahçesine de gidelim mi istersen?
Olur.
Evet, hadi gidelim oraya. Hadi koşalım oraya.
Ama
Evet. Ne onlar? Neydi onlar?
koy.
Evet, hadi bakalım gül bahçesine gidiyoruz şimdi. Nereden gidelim oğlum?
Nereden gidelim?
Seç bakalım.
Buradan gidelim.
Tamam, hadi oradan gidelim.
Parkın önünden gidelim.
Nereden?
Parkın önünde.
Tamam, parkın önünden gidelim hadi.
Ben.
Kafana düşer. Kenara at onu.
Ama ben bunu spor yapacağım.
Spor mu yapıyorsun? Nasıl spor yapıyorsun? Bakalım.
Bak böyle.
Bakalım. Ağırlık çalışıyorsun yani. Neden?
Güçlenmem için.
Evet, güçlü bir çocuk olmak için spor yapıyorsun. Tamam, koy hadi kenara anneciğim onu.
Yok. Aa, anne.
Ne buldun anneciğim? Ama diken olabilir, diken olur, diken olabilir anneciğim. Teşekkür ediyorum anneciğim.
Bak ben de annemi kopardım. Dikenli değilmiş.
Teşekkür ederim anneciğim. Mis gibi kokuyor. Bir de sen kokla.
Bunlar da büyük çiçek gelecek.
Evet. Bir de sen kokla.
Oh, mis gibi kokuyor.
Evet, hadi gidelim bakalım.
Burada bir sürü taşlar var.
Evet.
Taşlar var. Benim için büyük, ah,
Evet. Kenara koy anneciğim onu da.
taş. Onunla da spor yapayım.
Kafana düşer. Gül bahçesine gitmeden önce parka uğramak istedi tekrar arkadaşlar. Anneciğim orada çamur var. <laughs> Hadi sen de bin anneciğim.
Ben burada zıplayayım.
Evet.
Şimdi
Yeşilde zıplayalım. Hadi koş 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 koş. Aferin. Çok güzel oluyor. Şimdi turuncuya koşalım. Evet. Sallanmak ister misin biraz? Sallayayım mı seni? Bu turuncu. Zıp zıp.
bu trambolin. Turuncu trambolin.
Trambolin miydi? Pardon.
Bak ben ne kadar yere dönelim.
Evet, sen ne güzel. Evet.
Şurada kadar kırılacaktı bu.
Hayır, kırılmaz. Neler buldun anneciğim? Evet, en sevdiğimiz taş. <laughs> Hadi bak burada gül bahçesi varmış, gel. Bak orada. Taşları at. At anneciğim taşları elinden.
Bak taşlar
Hadi gel. Bak annem, gördün mü? Bak çok güzel.
ses geliyor.
Evet.
Duydun mu?
Evet. Nereden bir ses geliyor ya?
Bak kırmızı traktör.
Evet, traktör gidiyor. Hadi koş bakalım. Gel. Gülleri bakalım. Sayalım. Evet. Turuncu gül. Ama eline diken batar, öyle yapma anneciğim. Dikenler var onlarda. Ay evet. Baksana Onuralp. Minnacık minnacıklar bak. Bak oğlum. Bak. Gördün mü? Hayır anneciğim, koparmayalım. Koparmak yasakmış çünkü. Hadi bakalım gel anneciğim.
Ne kadar oyuncaklar var.
Koparmıyoruz, tamam mı? Bak çok güzel. Teşekkür ederim. Koparmıyoruz değil mi anneciğim? Elimize diken batar. Evet arkadaşlar, burası çok güzelmiş. Her yerde değişik değişik güller var. Evet. Minicik minicikler. Bak anneciğim. Bak minik gül var burada. Gel göstereyim sana. Bak.
Sen şunu görmüş.
Evet arkadaşlar, çok güzel ya. Çok çeşit gül var burada. Evet. Onuralp gel oğlum. Gel anneciğim bu tarafa.
Ne oldu?
Bak.
Ay için mi?
Evet.
Ama koparmak yasakmış.
Evet, koparmak yasakmış. Hadi bakalım pembe gülleri bulalım hadi oğlum. Nerede pembe gül?
Ben bir tane pembe.
Bu pembe değil, elin diken batar.
Bir pembe gül. Aa.
Evet, pembe. O da çok güzel değil mi?
Ben pembe, pembe çiçek koparayım mı?
Hayır, yasakmış değil mi anneciğim? Yasakmış. Eline diken batabilir.
Bakmadı.
Gel bakalım. Başka turuncu gül bul hadi bir de bana. Bakalım neredeymiş turuncu güller.
Turuncu güller yok galiba.
Bakalım bulalım.
Ah ben ta ileride görmüştüm.
Hadi koş bulalım.
Koş koş koş.
Hadi bulalım bakalım. Evet. Buldun mu turuncu gül?
Evet.
Baksana burada beyaz güller de var.
Aa! Pembeler.
Evet.
Pembeler arkadaş.
Oğlum.
Aa, merdivenler buldum.
Burada gül. Evet ama burası dışarı çıkıyor. Gel bu taraftan yürüyelim hadi. Bak abin de geliyor. Koşun abinle sarılın. Evet. Gül koridoru yapmışlar buraya. Çok güzel olmuş. Evet. Hadi bakalım bir de o tarafa gidelim.
Bir şeyler var ya.
Bak beyaz gül anneciğim bu da, gördün mü?
Ben daha küçücük gördüm.
Evet.
Çok küçücük. Allah. Kendini öldürdü.
Hadi bakalım gel.
Yok, yok. Koşarak.
Çok mutlu oldu Onuralp. Ne var oğlum?
Gel oğlum şuraya ablanın yanına. Bak ya koparma dedim.
Evet anneciğim. Bakalım gel.
Hadi ellerimizi yıkayalım.
Hayır, yıkanmaz ama oradan. Evet, yapay şelale yapmışlar buraya. Gel bakalım.
Gel bakalım.
Gel bakalım anneciğim. Evet, burası da güzel olmuş böyle. Arkadaşlar bir vlogun daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Onuralp çok üzüldü şu anda. Abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ay Onuralp uyur gezer mi oldu yoksa? Tamam, hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.